Sinem dur. Sinem! Bekle konuşalım.
Nurettin peşimden gelme git.
Ya ben senin peşinden gelmeyeceğim de kimin peşinden geleceğim? Bekle. Karıcığım artık durur musun? Konuşalım. Abi de koşuyor. Ah! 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 Ah şiştim kesildim. Ah! Ah karımın içinden maratoncu çıktı. Ah! Sinem! Oh! Ah karanlıkta da kayboldu. Allah'ım aklımı kaçıracağım. Oh! Oh! Çocuğum.
Ben mi?
Evladım senden başka çocuk var mı etrafta ha? Yok. İn aşağı. İn. İn oğlum in. İn. İn.
Ne yapıyorsun amca ya? Kıracağım bisikletimi. Babam daha yeni aldı bana.
Yok. Kırmam yavrucuğum kırmam. Ben şimdi bunu senden alacağım. Yarın sana yirmi bir viteslisini getireceğim. Tamam mı? Çekil önümden hadi.
Amca bırak bisikletimi. Bak şimdi çığlık çığlığa ağlayacağım ha.
Ağlamak yok. Ağlamak yok tamam mı? Şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Ben bunu alacağım. Yarın sana yenisini getireceğim. Karım kaçıyor. Çekil.
Olmaz.
Vallahi annene şikayet ederim seni. Bu saatlere kadar sokaktasın. Hadi.
Baba!
Sinem! Sinem! Sinem!
Nurettin bu ne hal? Ne yapıyorsun sen?
Sana yetişmek için her türlü aracı kullanıyorum. Çocuğun bisikletini çaldım.
Sana peşimi bırak dedim.
Bırakmam. Bırakmam. Seninle konuşmadan ölsem de bırakmam. Hop hop hop. Ne yapıyorsun birader? Karımı ezeceksin. Ne yapıyorsun? Alo.
Abi.
Oo Nurettin. Seni çok sportif gördüm ya. Bu ne hal?
Sen bizi nereden buldun lan?
Ya bırak. Şu an ne yaparsan yap korkutucu olamazsın biliyorsun değil mi? Onun için hiç boşu boşuna nefesini harcama. Bırak!
Sen bizi hakikaten nereden buldun?
Sağ olsun pencere güzeli Mübeccel teyzeciğim aradı, haber verdi.
Sen Mübeccel teyzeyle hala görüşüyor musun?
Tabii ki. Ben mahalleden çıkmış olabilirim. Ama mahalle benden çıkmadı. İrtibat halindeyiz. Sağ olsunlar. Araşırız, görüşürüz. Hadi.
Kes lan tıraşı kes. Sen niye geldin onu söyle.
Kardeşimi götürmeye geldim.
Sen kimsin de benim karımı götürüyorsun ya? Sen niye götürüyorsun?
Niye mi? Çünkü ben onun abisiyim Nurettin.
O benim repliğim oğlum.
Olabilir. Artık benim repliğim. Madem sen kendi kız kardeşini alıp götürdün, ben de şimdi kendi kız kardeşimi alıp götürüyorum. Hadi.
İkisi aynı şey değil.
Aynı şey. Hadi kızım.
Ay yeter! İki erkek iki yanıma geçmiş oradan buradan çekiştiriyorsunuz beni. Nereye, kimle gideceğime ben karar veririm.
Sinem ne yapıyorsun? Sinem bir hata yapıyorsun.
Nurettin lütfen beni rahat bırak, engel olma. Bir süre ayrı kalsak ikimiz için de daha iyi olacak.
Ayrı kalmak ne demek karıcığım? Niye, neden saçmalıyorsun? Ne ayrı kalması?
Aferin kız.
Ya nereye Sinem? Sinem şu arabadan aşağıya iner misin? Bak büyük bir hata yapıyorsun. Büyük bir... Hop! Ah! Ah!
Dünya dönüyor ama benim etrafım.